Bu orijinal bir minecraft sürümü. Bu da sahte bir minecraft sürümü. Sahte Minecraft sürümünde her şey çok farklı. Yaratıklar, açılan portallar ve tabii ki de final boss'umuz. Ve ben de kardeşimle bu garip Minecraft sürümünde hayatta kalmaya çalışacağız. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın canlar. Ha bir de yorum atarsanız çok seviniriz efendim. O zaman hadi sahte Minecraft sürümüne geçelim. Evet, çakma sürümdeyiz. Çakma dünyadayız. Ve çakma yüz. O ne lan? <laughs> Lan donunu giyseydim bari. Oha, adam engelledi girişi.
Lan o.
<laughs> Manyak mısın?
Abi giremiyor muyuz, yasak mı ya?
Ben şöyle kenardan girerim şöyle ya.
Tipimden dolayı mı böyle yapıyor?
Oğlum bu ne?
Oğlum bu adam ne tipimden dolayı böyle yapıyor ha?
Lan ya gerizek. Hayır, burada spawn oldu. Yusuf Emir gel gel. Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Kılıçcık.
Kılıçcık.
Meyve suyu bot.
Apple Juice Oakbot.
Bu ne oğlum?
Bu kılıçcık ne oğlum?
Ne bakıyorsun lan? Git bana elmas getir. Köylü mü bu?
Bu ne?
Köylü mü bu?
Ne bekliyorsun lan? Oğlum bu solucan ne köylüsü, ne diyorsun ya? Solucan la bu.
<laughs> Oğlum bu. <laughs> Ama rengi köylüye benziyor.
Oğlum üstü açık kahverengi, altı koyu kahverengi. Nesi köylü bunun?
Evet köylü, gel oğlum. Bak rastgele bir köylü bulalım.
Burnu yok.
Al bak gel gel. Oğlum birebir bu köylü. Altı koyu kahve, üstü açık kahve. Tamam.
Vay danam vay.
Bir tane tokadım yapıştım. Elma suyumu da içeyim. Oğlum elma kalmamış oyunda, elma suyuyla devam ediyoruz. Şimdi burada böyle bakabildiğimiz güzel şeyler var mı? Sandık mandık benzeri bir şeyler.
Bilmiyorum ki, bakıyorum işte şu an.
Şimdi bir dakika, adam bize ne dedi? Ben okudum ama unuttum, dur. Bana elmas getir. Elması nereden bulacağız?
Bak bak izle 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 izle. Oy.
Evet. Aferin. Damage'ını da yedin, helal olsun. Aa, bir dakika ya. Dur.
Oğlum efekt yedim, ne oluyor? Lan bacağım kırıldı.
Ne? Bacağın mı kırıldı?
Yürüyemiyorum.
Dur ben tam kırayım senin bacağını. Tamam.
Lan oğlum öldürür.
Tamam tam kırayım, al. Al şunu. Hadi gidelim. Bu ne? Bu da deniz mi?
Oğlum orada böyle gideceğim bak.
Mantıklı. Hadi.
Böyle.
Karşıya geçelim. Gel gel şuradan şuradan.
Sana drift çekiyorum. Ferrari vs Lamborghini.
Yalnız saplıyorum sana, haberin olsun.
La sen hile yaparak başladın yarışa.
Abi benim tipim normal.
Ben yukarı çıkamıyorum. Şike var.
Çıkamazsın tabi.
Şike var.
Oğlum bir şey gördüm. Yusuf Emir. Bu ne?
Ne gördüm?
Bu ne oğlum? Aa saldırıyor.
Lan bu ne lan?
Lan yürü git. Tavuk. Ya gerizekalı. Neredesin? İyi misin? Biraz gözlerin kaymış.
Biraz gözlerim yamuldu ama onun dışında iyi.
Oğlum o neydi? Psikopat tavuklar. Neyi savunuyorsunuz siz? Yürü git.
Elmas var ha burada.
Bakayım. Elmas kazma var. Yakın.
Yakın hocam, yaklaştık, olur öyle.
Yakın. Yakın. Kurtarır. Elmas yok ama kazması var. Ve mağara mı burası? Evet. Aşağıda ne var? Ben iniyorum aşağıya.
Elmas.
Hadi bakalım.
Blok. Oğlum yine bacağım kırıldı ya.
Ya oğlum botla insene aşağıya. Minecraft cahili.
Elma.
Lan botumu geri... Aa elmas çıkıyor. Topla.
Adam elmas istiyordu oğlum. Elmasları götüreceğiz adama.
Ya ben hayatta vermem.
Oğlum adam belki karşına güzel bir şey verecek.
Vermem.
Ya oğlum öyle bir şey yok. Ne istiyorsa adama vereceğiz.
Vermem. Vermeyeceğim kardeşim.
Tamam o zaman ben topladığım kısımları veririm. Güzel bir şey verirse de sen bakarsın öyle.
Tamam bakarız.
Yani Yusuf kaç elmas topladın şu an sen?
23.
20. Hop. 20 oldu. Aa bu da senin olsun. Kaç tane var sende?
24 öldürsene beni.
Önce sen beni.
Lan nasıl ben öleceğim o zaman?
Mantıklı. Al bakayım şunu. Tamam.
Ha, enayi sen nasıl öleceksin şimdi?
Yukarı doğru <laughs> kazacağım. Taş kırıyorum şu an. Oğlum taşlar bile yünden ya. Nasıl bir sürüm bu? Dur şöyle çıkmaya çalışıyorum. Tamam. Cana ay Yusuf benim botumu aldı ya.
Oğlum buralar tehlikeli. Buralar tehlikeli.
Vallahi en son köylü suratlı tavuklar bize saldırdı. Yani daha ne kadar tehlike sınırları içerisinde zorlayabilir bizi bilmiyorum. O ne? Ayşe sen bunu gördün mü? Evin üstüne...
Oğlum burada bir yazı var.
Oğlum evin üstünde ok işareti var.
Bak gel.
Nerede yazı var?
Gel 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 gel. Bak hashtag işareti var hocam.
Nerede? Hani? Nerede oğlum?
Lan önünde ya.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Lan salak mısın? Hashtag yazıyor ya burada hashtag. İşaret.
Hayır.
Salak mısın sen?
Bende gözükmüyor.
Ha nasıl gözükmüyor? Hashtag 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 şöyle. Bak buralar daha açık değil mi sen?
Ya yürü git ya.
Bak buralar daha açık değil mi şuralar? Buralar daha açık değil mi?
Yürü git ya. Hepsi aynı bende.
O hashtag evde kal.
Mantıklı. Tamam bekle. Ben bunu elmaslarımı veriyorum. Al bakayım.
Ver.
Hadi. Elmas istedin. Elmas istedin benden. Oo güzel. İki tane. Aha. Tamam.
Oğlum makarama geçiyorsunuz ya. Ne alaka?
Ne oldu? He? Alsaydın sen de tipine tükürdü.
Ya sen seni kılıçlıkla öldürürüm ha.
Vurma lan. Vurma lan. Kılıççıkla öldürmüş. Elmasları sen de ver bence. Yani ben olsam canlar. Önce botumu ver. Önce botumu ver. Botumu verir misin? O köylüyle görmek istemiyorum seni.
Hayır.
Ver botumu. Oğlum botumu ver.
Vermiyorum ya. Git kendi botunu yap.
Versene şu botumu.
La git kendi botunu yap.
Oğlum ikisi de sende.
Ben de değil ikisi de. Birini attım ya aşağıya, görmedin mi?
Verir misin şu diğer botumu benim? Ver şunu. Botumu ver.
Kim önce alırsa.
Hayır. Botumu ver. Aldım. Botu böyle çok... Sen niye geldin lan? Sen neyden korktun? Ne satıyor? Bir şey sat.
Bu bir yerden korktu. Ben elmas set alacağım.
Oğlum! Creeper iskele zombi gelmiş. Yardım et. Şimdi yardım et.
Ya kardeşim bir dur. La bir dur.
Damage yedim. Oğlum çok vuruyorlar.
Oğlum bu ne lan?
Çok vuruyorlar.
Bayağı vuruyorlarmış ya.
Baya bak.
Bunu ben Creeper kafası severim.
Kafaları çalabiliyor.
Sen ne seversin? Sen bir şeyin kafasını daha seversin, burada söyleyemiyorum.
Ben zombinin kafasını seviyorum. Hop ver. Kafayı ver. Tamam. Tamam şu an. Sen kask takma. Senin kask sen daha güzel gözüküyor bu. <laughs> Ay çarpılmış gibi. Şimdi bak Minecraft'ı bitirmek için gerekenler. Nether'a gitmek. Elmas ekipmanlarımız var.
Minecraft'ı bitirmek için gerekenlerden 1. Yunus LP'yi öldürmek 2. Yunus LP'yi öldürmek 3. Yunus LP... Oğlum adam tekneyi aldı gidiyor.
Yunus yapıyordum 4. Kardeşim suda gidiyoruz. Terk edilmiş portal <laughs> var.
Obsidian nasıl bulacağız? Onları sen kırarsın, ben kaçar.
Bunlar o obsidiyana bunlar mı? Bir dakika.
Ben kaçar. Neymiş onlar?
Çakmakcık buldum.
Çakmak cık ne ya?
Evet.
Çakmak cık.
Gel gel portal oluşturacağım.
Her şeyi cık ekleme, sonra şey oluyor.
Gel gel portal yapıyorum gel.
Yap bakayım. Sandıktan bu mu çıktı?
Oğlum.
Harbiden o çıktı.
Yani ne yapacağım ben bunu? Böyle bak, atsam işe yarar mı? Bir şey diyeyim mi? Bence bu işe yaramayacak ha. Ya bana öyle bir hissiyat.
Oğlum cam oldu ya.
Aa! Ne camı lan? Kör müsün? Portalı. Hop çakmakcığımı alırım. Gel. Gel gidiyoruz. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Hop. Aha. Oğlum Nether'a ne olmuş?
Nedir biraz değişmiş gibi hocam.
Bu Nether mı?
Değil mi?
Oğlum Nether çok garip şu an. Bu ne bu? Bu glowstone mu altın mı şimdi? Bir dakika. Hüseyin Blaze'lere bak.
Parkur yapar mısın?
Çok severim. Başla.
Hadi yap. Senin ben.
Tamam hadi. <laughs> Ah ya düşmedi boşta. Hayır ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Şu an çok sinirlendim ya.
Ben kaçtım.
Komik mi?
Hadi gelirsin hadi, güveniyorum sana hadi. Hadi Hüseyin Emir geldin hadi. Hadi. Hadi.
Kırma orayı.
Patlayacak mısın hadi. Gel artık. Hüseyin gel artık şuraya. Hadi görüşürüz.
Senin ben...
<laughs>
Aa!
Tamam tamam özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Özür dilerim gel. Ah <laughs> gerizekalı. Tamam gel sana yol yapayım. Gel gel gel. Hemen.
Mal!
<laughs>
Mal değneği.
Ama aşağı düştü. Evet. Yusuf Emre hoş geldiniz efendim. Yolumuz yapılmıştır buyurun. Hemen canlar Blaze avlıyoruz şu an. <laughs> Oğlum çok iyiymiş. Öldürme. Öldürme abartma. Abart. Oğlum vurma lan. Vurma. Öleceğim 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 öleceğim.
Beni sinir, beni kudurtuyor.
Öleceğim lan. Vurma. Hüseyin vurma. Hüseyin öleceğim, bir kalbim kaldı. Oğlum vurma lan.
Kalmamış. Bir kalbin kalmamış. Kolpa tutuyorsun bir de.
2,5 kalbim kaldı.
Niye bir kalbin var diyorsun o zaman? Sen yalancısın bir kere.
Ağlama Blaze topla. Ağlama Blaze öldür. Ağlama Blaze öldür.
Bu bilek çubuğu var, bilek çubuğu. O mouse sandık var, mouse sandık.
Hayır. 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 Diyeceğim.
Ha ya böyle korkarsın işte.
Şunları kırıp kaç tane var sende çubuk?
Sana ne?
Oğlum 12 tane lazım ya bundan. Bende şu an 8 tane Blaze tozu var. Aa.
1, 2, 3 işte bak onları alman lazım senin. 1, 2, 3.
Şunlardan birini almam lazım. Şunu alayım. Dur dur dur.
3, 2, 1. 1, 2. Aynen öyle. Onları da al. Sen yaparsın.
Tamam. Dur tamam. Hop tamam. 12 tane şu an Blaze tozumuz var. Bu ne demek? Ama bir dakika, bir tane de şey harcayacağız. Yola. Hani nereye gideceğimizi öğrenmek için. Dur bakalım.
Dayı ne yapalım şimdi? Bir tane daha bulamayız yani şu an.
Bu arada bak aklıma geldi. Köyde bir tane oklu ev var. O oklu eve gidelim. Ona bakmadım ben.
Tamam. Gideriz. İnşallah gideceğiz bir gün.
Onu unutturma. Hadi.
Şu an canlar tamam.
Helal oğlum, yaparsın sen.
Az kaldı. Tamam. Şu an 12 14 tane blaze tozumuz var. Enderman gözüne ihtiyacımız var şimdi. Enderman nerede?
Enderman gözünü nereden bulacağız?
Burada galiba. Aynen aşağıda <laughs> Enderman var.
Aşağıda Endermanler. Nasıl ineceğiz?
Şuradan yavaş yavaş ineriz. Hadi bakalım. Güzel. Çok güzel. Buradan. Sakin sakin. Sakin sakin. Ölmeden. Şuradan inebilir miyiz? Oğlum buradan düşsek.
İneriz.
Hayır! Ölmüyoruz. 1,5 kalbim kaldı ama. Yusuf Emir Allah senin etmesin. Bacağım kırıldı.
<laughs>
Ya bacağım kırıldı.
Bacağın kırık takıl o zaman dostum.
Ya Enderman'in gözüne <laughs> bak, ne oldu? He? He? Artık sana bakabiliyorum. Ne oldu? He? Ah!
Lan ne oldu?
Bakma. Sakın gözüne bakma. <laughs> Sakın bakma gözüne. Ya manyak olursun. Yemin ediyorum manyak olursun ya. Tamam. Kural 2. Gözlere bakma. Kural 1 zaten bakmaman gerekti.
Gözlerime bak bu kez.
<laughs> Ne şarkı söylüyor? Anırıyor mu şarkı mı söylüyor belli değil ya.
Ay.
Sen gözleri topluyor musun peki?
Gözler yalan söylemez hocam.
Bence end incileri söyler. Kaç tane topladın?
7A.
Oğlum bir dakika, sayıda eksik var. 9, 10, 11 tane var.
Şurada var, şurada var.
12 yok.
Sen şuraya git, şuraya git. Lan şuraya git.
Tamam. Gidiyor. Hop hop.
Attım bir tanesini sana yetişmek için.
Döverim seni. Hop. 10. Kaç tane var sende?
1.
Oğlum şaka mısın? 11 taneyle nasıl biz gideceğiz? Oğlum bir şey diyeyim mi?
Ne bileyim oğlum.
Dua et bir tane şeydir. Ver onu bana.
Nedir? Vermezsem ne olur mesela bunu?
Ve teşekkürler. Dua et.
Aşağıda bir şey yok mu?
Bakayım. Ben aşağı hiç dikkat. Uzak dur benden. En son bacağımı kırdın. O lav olarak gözüküyor. Hiçbir şey yok. Oğlum inşallah bir tane fazladan vardır. Ben geri dönüyorum.
Ya, bilmiyorum. İnşallah.
Gel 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 geri dönelim. Umarım hatta şunu canlar şöyle hemen.
Bloğun var mı peki emmoğlu?
Kıracaksın. Kıra kıra çıkacaksın yavaş yavaş. Oğlum bacağım kırılırsa gene döverim seni bak.
Mal.
Oğlum bak bacağım kırılırsa gene seni döverim.
Ben ne yaptım? Bacağını ben mi kırıyorum? Kendi kendine kırıyorsun bacağını.
En son sen kırdın evet.
Lan ne alakası var?
En son sen kırdın.
Lan oğlum bu...
Aa baskın olmuş. Saldır. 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 Çakma sürüm piglinleri. Öldür şunları. Öldür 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 öldür.
Nasıl?
Yoksa altın altın. Tamam güzel. Hızlı öldürdük. Bunu da öldür. Kılıççıkla sana <laughs> müdahale ederim.
Kılıççık sana girebilir her an. Her an girebilir sana, biliyorsun.
Sana. Oğlum bir şey diyeceğim. Bir sürü zırh birikmiş üstümde. Dur at şunları. Oğlum bu kadar zırh nasıl? Dur at at at. Aa bende piknik kafası var. Tak tak tamam. Hadi gidelim. Derin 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 derin. Güzel. Hayatta kalan olarak ana dünyaya geri döndük. Şimdi bak benim önce merak ettiğim bir tane nokta var. Gel. Gel bakalım. Şunu merak ediyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa doğru. Botumuz nerede? Botumuz yok. Botumuz nerede? <laughs> <laughs> Ben sudan çıktım.
Merhabalar.
Ben risk alamam kendimi. Hiç beklemiyorum.
Sudan çıkmış balık bu oluyor galiba.
Sudan çıkmış domuz o. Bak bak.
Ne diyorsun ya?
Hüseyin Emir.
Seni boğarım ha. Ha.
Gerek yokmuş bak.
Senin ben kalıbına tüküreyim ya.
Gel gel. Benle beraber in aşağı.
Tamam kır oğlum, atlayacağım işte en son.
Fall damage yersin oğlum. Bacağın kırılıyor sonra.
Hiçbir şey olmaz.
Sen de oradan kır aşağı gel. Umarım bacağımız kırılmaz yine ya. Ne bacak kırıymış arkadaş. Bir düzelmedi gitti. Ben bu arada cana şuraya bir elime de blok alayım. Olur da düşersem direkt bunu basacağım.
Allah Allah, çakala bak sen.
Doğru kazmayla kırıyor adam harbiden ya yünü.
Neyle kıracağım Allah Allah.
<laughs> Aha oğlum ben beyaz görünce şey geldik zannettim ha.
Ya end yolu bu kadar uzun olmasın be kardeşim ya. Şunu bir banlayın çocuklar ya.
Kaçıncı kattayız? 53. kattayım şu an. Şu an 53. kattayız. Doğru yoldan mı gidiyoruz acaba? Şu an onu çok merak ediyorum. End yol demiş ama. Nereye kadar end yolu ben onu merak ediyorum. Allah! Buldum! <laughs> Gel atlama!
Bacağım kırıldı.
Sen bana TP ol en iyisi gel. Tamam. <laughs> Sen en iyisi bana TP ol.
Bacağım kırıldı.
Oha! Aa oğlum bildiğin çakma stronghold. Oha! Lav yerine turuncu yerler var bak. Hüseyin Bey gelir misiniz artık? Portal açıyorum. Oo.
Geldim beyefendi.
Dediğim mi? Bayağı dolu, şişkin dolu menü. Tamam.
Dolgun bir menü mü peki bu?
Dolgun dolgun. Açıyorum, hazır mısın?
Aç bakayım.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Aha.
Atlıyoruz mu?
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Hiç inandırıcı gelmedi şu an. Bu <laughs> iş yarar mı?
Bana da inandırıcı gelmedi ama bakacağız hocam. Atlıyorum.
Atla. Hop. Geldik.
Bu ne la? Mini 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 bir kuş konmuştu.
Bu mu lan Ender Dragon?
Buymuş. Minnacık Phantom.
Yürü git lan.
Oğlum bunları patlatsak ya.
Oha! Oğlum ne biçim knockback at. Oğlum.
Patlattım bunları, can çekemez.
Hüseyin simülasyon içindeyiz.
Ne?
Duvarlara bak. Bedrock.
Oğlum dolandırılıyor muyuz yani?
Hocam. Hocam büyük oyun var burada. Ender Dragon'u öldürelim anlarız.
Büyük oyunu bulduk.
Ender Dragon'u öldürelim gel. Oğlum çok fena knockback atıyor.
Oğlum ben dalmam buna. Dur biraz geri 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 geri.
Oğlum taktik üretmemiz lazım. Taktik dur.
Aman hocam aman.
Bir de biz niye Void'de geziyoruz? Yol yapmamız lazım. Bak böyle böyle. Ha, aynen. Ender Dragon geliyor.
Uçu. Gel.
<laughs> Oğlum acayip vuruyor bu arada manyak. Yürü git. Oğlum bak.
Git.
Oğlum tamam. Dur. Ben end kulelerine çıkıyorum. Tamam. Hüseyin.
Aa!
Lan öldüm mü cidden? Oha. Dur. Hayır tamam geri atmadı. Geri atmadı beni. Tamam. Hayır. Yaşayacaksın.
Void'e düşme sakın, Void'e düşme. Void'e düştüğün an ölüyorsun.
Yo, knockback atıyor, knockback atıyor, knockback atıyor. Dur.
Bak dene.
Hayır, hayır. Dur deneyeceğim lan. Hani?
Ne?
Hiçbir şeycik oldu yok oğlum.
Nasıl yok?
Ben bir gerizekalı. Sen az önce
Bazen oluyor.
Yunus'un LP 20 LP lan yanında. Oğlum. Tamam çok etli sütlü bu. <laughs>
Çok etliye sütlüye bulaşmayayım dediğin anda adamı öldürdüm be.
Harbi. Hop. Şu an teknik olarak oyunu bitirdik. Portal <laughs> Yusuf.
Bu ne lan?
Portal da var. Girelim mi?
Minnacık. Girelim.
Hadi bakalım. Hop. O ne?
Lan.
Oğlum şaka mısın?
Oğlum bu bizim sülalemizde, ben sana diyeyim. Aman hocam.
Oğlum elimde kılıççık var. Bir dakika, yenebilir miyiz bu şekilde bunu?
Aynen yeneriz.
E oğlum az önceki de Ender Dragon'dı.
La ikisi aynı şey mi? Bu gerçek Ender Dragon. Sen Ender Dragon nasıl geldi? Oğlum.
Oğlum biz bunu yenemeyiz. Belki yeneriz lan, dur.
Korkanın çocuğu olmaz derler bizim orada. Bilir misin o lafı?
Dur bekle. Dur bekle. Ben şimdi bunun hemen tepesine çıkıyorum. Bak hemen aradan çıkıyorum. İyi bak şimdi. Bekle.
Bak bakayım. Evet.
Bak sakin sakin.
Seni izliyoruz.
Sen de kuleleri çık. Sen de kuleleri çık.
Seni izliyoruz şu an. Yok, çıkmıyorum ben.
Oğlum sadece izleme, sen de kuleleri çık.
Ben seni izleyeceğim.
Destek ol. Bloğum kalmadı. Dur.
Benim bloğum yok.
Şimdi şöyle. Tamam. Birinciyi kırdım. Bir şey diyeyim mi?
Helal olsun.
Aşağı atlarsam bacağım kırılacak. Şu an ondan korkumdan inemiyorum aşağı.
Kaldık böyle.
Bir şey diyeceğim, Ender Pearl'üm de yok. Ben oldu bu bana vurursa falan ben nasıl aşağı ineceğim? Ya oğlum beni şu an ya ben çakma Minecraft sürümünün içinde oynamak istemiyorum ya.
İnemeyeceksin.
Bana...
Kaldım bak, yukarı çıkıyorum bak, yukarı çıkıyorum.
Tamam hadi yaptın, hadi yaptın. Ortaya gelirse haber veririm sana. Ya hayır ya oğlum. Ya ne güzel Ender Dragon'u dalga geçtik biz o kadar ya. Şimdi babası geldi. Baktı oğluyla dalga geçiyorlar. Böyle...
Patlattım, bu kadar, geri dönemiyorum hocam.
Lan altını kıra kıra insen aşağı.
Da onu inene kadar oho yıllar yılları geçer oğlum.
TP olma. Ya da olma, vazgeçtim, şu an yukarı çıkıyorum.
Orada nasıl TP olayım sana?
Dur dur. Canlar şu an Ender Dragon'a karşı büyük bir mücadele veriyoruz. Hadi şöyle. Tamam, bunu da patlattım. Gelme. Sakın. Gelme. Tamam. Güzel.
Sen çıkana kadar, sen inene kadar hoca oho bu ne ya?
Ben indim zaten oğlum. Ben şu an Ender Dragon aşağı inecek.
Ha.
Aşağı iniyor. Aşağı iniyor, aşağı iniyor, aşağı iniyor.
Vur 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 vur.
İn aşağı. İn aşağı. Dur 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 dur.
Oo.
Tamam.
Vur vur vur. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Evet, fullendi.
Oğlum kılıç yetişmiyor kafasına. Aa! Yusuf Emir.
Fullendi cana.
Yusuf Emir.
Lan oha!
Bir şey değil mi? Bana kalın geldi bu boss fight.
Biraz bir kalın geldi gibi ama çok değil yani.
Ya bilseydim ben yatak getirirdim ya. Bu köyde bizim başka bir incelemediğimiz eksik kalan bir şey var mı? Ne bileyim, gözden kaçan, görmediğim.
Yo.
Çünkü çok garip şeyler var ve ben tamamını görmek istiyorum. Ben biraz daha kenarları, kuytuları araştıracağım ha. Belki güzel bir şey çıkar.
Araştır.
O ne lan? Sen nesin? Oh ne? Bu neydi?
Ne oldu lan?
Bu neydi? Devasa köylü var.
Ne? Nerede?